Herkese merhabalar, TapirCast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. I triple E Türkiye Öğrenci Kolları Eğitsel Aktiviteler Öğrenci Temsilcisi Sedanur Karabayram konuğumuz olacak. Öncelikle geçtiğimiz haftalarda gerçekleştirilen seçim sonucunda yeniden I triple E Türkiye Başkanlığı'na seçilen Hasan Fatih Uğurdağ hocamızı, yeniden I triple E Türkiye Başkan Yardımcılığına seçilen Tunçer Baykaş hocamızı tebrik ediyoruz. Ayrıca bu seçimde Çağatay Edemen Saymanlığa, Simay Akar da sekreterliğe seçildi. Kendilerine de tebrik ediyoruz. Geçtiğimiz sene I triple E desteğiyle I triple E Türkiye çatısı altında I triple E Türkiye Mesleki Gelişim ve Eğitsel Aktiviteler Koordinatörlüğü olarak The Undergraduate Academic Conference TUAC'ın birincisini online olarak düzenlemiştik. Geçtiğimiz sene ilkini düzenliyor olmamız ve pandemi koşullarından ötürü online olarak düzenliyor olmamız sebebiyle TUAC konusunda bazı noktalar istediğimiz kadar olmamıştı. Bu sene iki bin yirmi iki yılında I triple E Türkiye'nin desteğiyle, I triple E'nin desteğiyle ve eğitsel aktiviteler öğrenci kollarının desteğiyle çok daha iyi bir konferansı öğrencilerle buluşturmak istiyoruz. Bu bölümümüzde neden I triple E Türkiye TUAC'ı düzenliyor, neden I triple E Türkiye böyle bir etkinliği hayata geçiriyor e, ve bunun öğrencilere faydası ne? Yani hem I triple E Türkiye gözünden hem öğrencilerin gözünden TUAC'ın değerlendirmesini yapmak istedik. Keyifli dinlemeler dileriz. Sedanur, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, Sedanur, E A temsilcisi olarak seçildiğin zaman seni bir ağırlamıştık. Şimdi önümüzde güzel etkinlikler planlıyoruz. I triple E Turkey, I triple E Turkey P D A ve I triple E Turkey Student Branch Educational Activities olarak özellikle bugün TUAC'ı konuşmak üzere bir araya geldik. TUAC geçen sene birincisi düzenlenmişti. TUAC'a geçmeden önce ama, e, seni ikinci kez burada bulmuşken E A nasıl gidiyor? Öğrenci temsilciliği, e, nasıl bir deneyim? Bunları bir senden kısaca dinlemek isteriz.
Hoş bulduk tekrar. Educational Activities öğrenci temsilciliğim birkaç ay olsa da çok hızlı geçti benim için aslında. Adaylığımda da bazı yenilikler ortaya koymak istediğimden bahsetmiştim hep. Mevcut Educational Activities'in süre gelen etkinliklerinin dışında artık bu aktiviteleri I triple E standartlarına taşımak istiyorduk ben ve ekibim. Bu süreçte de I triple E Türkiye'nin desteğini her zaman hissettik, P D A özellikle. Seçim sürecinde de seçildikten sonra da vurguladığım bu yenilikler aslında geçmişteki E A'yı değerlendirdiğimizde ortaokul, lise hatta lisans döneminde de öğrencilerin sadece dinleyici konumunda olduğu etkinliklerde. Biz yaparak öğrenme dediğimiz kısma geçmek istiyoruz artık ve I triple E standartlarına ulaşmamız gerektiğini düşündüğümü söylemiştim. TUAC da yine burada karşımıza çıkıyor. Yani yaparak öğrenme ve I triple E standartları dediğimizde lisans dönemindeki öğrenciler için düzenlenmiş bir konferans çok iyi bir örnek olacak herkes için. Geçen yılda çok başarılı bir şekilde gerçekleşti ilk kez düzenlenmesine rağmen. Bu yılda daha iyi olacağını düşünüyorum.
I triple E Türkiye ve Student Branch olarak Educational Activities yeni bir döneme başlıyor diye düşünüyorum.
Teşekkürler Seda. Şimdi I triple E Türkiye Şubesi ve I triple E Türkiye P D A demişken yeni seçimde hayırlı olsun diyelim. Hasan Fatih Uğurdağ hocamız tekrardan başkan seçildi. Tunçer Berkaş hocamız da başkan yardımcısı seçildi. Çağatay Edemen Sayman ve Simay Akar da sekreter olarak görevine devam edecek.
Tebrikler tekrar.
Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Ee, şimdi geçen sene TUAC'ta tabii ki I triple E Türkiye Şubesi'nin desteğini görmüştük. Biz diyorum çünkü TUAC'ın düzenlenen birinci sürümünde, ilk düzen, düzenlenen TUAC'ta P D A Koordinasyon Komitesi üyesi olarak ben, e, görevler almıştım. Bu görevleri yerine getirmeye çalışmıştım. Orada hocalarımızın desteğini görmüştük. Zaten Murat Tümer Hoca bütün etkinlik boyunca oradaydı. Tunçer Hoca katılmıştı. Serhan Hoca vardı. E, gerçekten güzel bir etkinlik olmuştu diyebilirim. TUAC bence de çok önemli. Şimdi TUAC'ın birincisi düzenlenirken ben lisans öğrencisiydim ve TUAC'ta bir makale sunumu yapmıştım. Neden önemli? Belki ondan bahsetmemiz gerekiyor biraz. Bu etkinlik nereden çıktı? Neden böyle bir şey düzenlemek istiyoruz? Dediğin gibi yaparak öğrenme ile dinleyici kalarak böyle sürekli bir şeyleri dinleyerek ama hiçbir şeye elini sürmeyerek yaşama devam etmek arasında çok büyük fark var. Bir insan bir makaleyi yazmaya çalıştığı zaman aslında hiçbir şey yazamadığını fark ediyor. O yüzden bir insan bir çalışmayı makaleye dönüştürmeye çalıştığı zaman ya da bunu sunmaya çalıştığı zaman aslında ne kadar fazla eksiği olduğunu fark ediyor. Burada da temel kaygımız aslında öğrenme süreci idi. Yani öğrenme sürecini geliştirmek ve insanların öğrenmeyi öğrenmesini sağlamaktı. Burada şey denebilir belki, ya konferansta çalışmayı ben yapıyorum, makaleyi ben yazıyorum, sunumu ben hazırlıyorum. Siz burada nasıl bir destek sağlıyorsunuz diye öğrencilerin aklına mutlaka gelebilir. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Sizin yaptığınız çalışmayı, sizin yaptığınız sunumu değerlendirecek alanında uzman, uzman bunu daha önce onlarca kez yapmış insanlar tarafından değerlendirileceksiniz. TUAC gibi bir etkinlikte bu imkanı yakalamak, lisans döneminde bu imkanı yakalamak çok önemli. Çünkü biliyorsun mesela Seda Nur, sen sunumlarda ilk sunum yaptığın zamanları hatırladığın zaman ve şu an yaptığın sunumları hatırladığın zaman mutlaka arada bir fark vardır.
Kesinlikle birçok kez tekrar etmem gerektiğini düşünüyordum. Hala öyle düşünüyorum. Hiçbir zaman mükemmel olacak şekilde gerçekleştiremiyoruz sunumlarımızı. Burada da TUAC için sunum tekniğinin dışında aslında tamamen akademik yazmayı ön plana çıkarabiliriz.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, akademik yazma ve bu yazdığının ve sunduğunun alanında uzman kişiler tarafından değerlendirilmesi çok önemli. Zaten bir konferansta, TUAC'ta sağlanan temel imkan da bu. Yani sizin ne kadar iyi olduğunuzu değerlendirecek, kolay kolay dışarıda çok rahat erişemeyeceğiniz, çok rahat bir şekilde e, oturup bunları konuşup size zaman ayırmasını rica etseniz büyük ihtimalle bütün hocalar bunu ayırır da burada herkesin bir arada böyle bir konferansta buluşup bunu gerçekleştirmesi bence çok daha faydalı oluyor ki diğer konferanslarda da katıldığımız, yani hem Tapir Lab olarak düzenlediğimiz konferanslarda hem de Tapir Lab olarak katıldığımız konferanslarda faydalarını kesinlikle gördüğümü söyleyebilirim.
Lisans seviyesindeki öğrencilere kendilerini geliştirmeleri için böyle güzel bir konferansın gerçekleşmesi herkesi sevindirmiştir. Ben kendi adıma çok mutlu oldum geçen yıl ilk kez düzenlendiği için. Bu yılda bu konferanstan olabildiğince fazla lisans öğrencisinin faydalanmasını istiyorum. Educational Activities olarak da her türlü çalışmayı gerçekleştireceğiz. Bunun için TUAC'ın tanıtım paylaşımlarını bile hazırladık aslında. Henüz tarihi belirli olmasa da e, olabildiğince insanın erkenden konferansın tekrar gerçekleşeceğini duyup hazırlanmasını istiyoruz. Geçen yıl sanırım yetmiş kişi makale gönderdi. yetmiş lisans öğrencisi. Bu sayının bu yıl gerçekten çok daha fazla olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu süreçte Educational Activities olarak her türlü çalışmayı yapacağız.
Bu noktada dediğin gibi herkese duyurmak önemli ve herkese aslında bunun neden düzenlendiğini doğru bir şekilde aktarmak da çok önemli. Sanırım bu konuda ilerleyen günlerde çeşitli webinarlar ve etkinlikler de düzenliyorsunuz Seda Nur, yani planlıyorsunuz diye biliyorum.
Evet, kesinlikle. Sadece TUAC'ın tanıtımı değil aslında akademik yazım tekniklerinin de açıklandığı güzel sunumlar gerçekleştireceğiz. Bunların tanıtımlarına da e, çok yakında başlayacağız. Dediğim gibi TUAC'tan herkesin faydalanıp olabildiğince katılımcı olmasını istiyoruz Educational Activities olarak.
Aslında başlarda şu da düşünülmüştü. Yani Türkiye'de başlayan bir etkinlik mesela Region sekize kadar yayılabilir ve TUAC sadece Türkiye'de gerçekleştirilen ve Türkiye'de öğrenim gören öğrencilerin katıldığı değil, bütün Region sekizde yani Avrupa, Afrika ve Orta Doğu, Rusya dahil öğrencilerin katılabildiği bir etkinliğe dönüştürülebilir diye planlanıyordu. İlerleyen dönemlerde umarım bu da gerçekleşir ve TUAC global bir seviyeye çıkartılır. Yavaş yavaş oluyor bunlar tabii ki. İlki düzenlendi. Pandemiden ötürü online düzenlemek zorunda kaldık. Zoom üzerinden gerçekleştirildi. Aynı zamanda YouTube'da mesela canlı yayına çıkıldı. Öğrenciler sunumlarını sadece o an odada bulunan kişileri değil, YouTube'da canlı olarak izleyen herkese yapıyordu. Bu da ek bir stres de getiriyordu aslında çünkü ya kim izliyor, kim izlemiyor, acaba kimler görüyor şu an diye. Ben de sunum yaparken normalden biraz daha fazla heyecanlanmıştım. Çünkü konferanslarda bir odaya girersin, chair olur, odada sunum yapacak diğer insanlar olur. on kişi olur en fazla mesela. Ee, burada YouTube'da mesela bakıyorsun altmış kişi izliyor. altmış kişiye sunum yapmak ile on kişiye sunum yapmak arasında da fark var biraz. Ee, o yüzden ben gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bazı noktalarda da TUAC e, ikinci döneminde çok daha iyi noktalara geleceğini düşünüyorum. Mesela öğrencilerin sorularına cevap vermek için Serhan Hoca ile çeşitli podcastler çekip bunları öğrencilerle paylaşmıştık. Ancak e, sık sorulan sorular diye bir bölme yakında Fatih Hoca'nın onayı da alındıktan sonra sitemize eklenecek. Bu noktada öğrencilerin ilk deneyimleri olduğu için mesela konferansta ya ben bu paper'ı, bu makaleyi nasıl göndereceğim, nasıl submit edeceğim diye çokça soru geliyordu. Taslakların kullanımında biz yeterli açıklamayı yapmadığımız için problemler yaşadık. Bazı insanlar makaleyi herhangi bir TUAC taslağına yazmadan kendi istedikleri şekilde göndermişti. Mesela bunlarla büyük ihtimalle biz gerekli bilgilendirmeyi ve duyuruyu yapamadığımız için olmuştu. Ya da öğrencilerin gözünden kaçıyordu. O yüzden bu tarz Duyuruların ve konferansın nasıl gerçekleşeceğinin, bir konferansa katılmanın, makale yazmanın, orada sunum yapmanın nasıl bir süreç içerisinde nelerden sonra gerçekleştiğini öğrencilere iyi açıklamak gerekiyor diye düşünüyorum. Burada daha önce katılım sağlamış ve e, organizasyonda da yer almış biri olarak bu sene daha iyi bir iş çıkaracağımıza dair birincisi zaten bir örnek, ancak daha iyisi olacağına dair de bir söz verebiliriz.
Öğrenci kolları olarak biz büyük çoğunlukla lisans öğrencileriyle iletişim halindeyiz. Bu konferans da lisans öğrencileri için gerçekleştirilen bir konferans. Bu yüzden olabildiğince fazla öğrencinin katılması için biz her şeyi yapmaya çalışacağız. E A koordinasyon ve proje ekipleri olarak sadece bu organizasyonun gerçekleşmesine katkıda bulunup ya da bu organizasyonun tanıtımı için çabalamaktansa bence bu organizasyona birer katılımcı olarak dahil olmak güzel bir örnek olacaktır. Bunun için de elimizden geleni yine yapacağız.
Teşekkürler Sedanur. Ümidim şu ki geçen sene dediğin gibi yetmiş kişilik bir katılım olmuştu. Ee, sanırım I triple E öğrenci kollarından haberdar olup da doğrudan katılımı o vesileyle gerçekleştirdiğini söyleyen öğrenci sayısı biraz azdı. Bitirme projelerini sunan öğrenciler vardı. Hocaları vasıtasıyla fark etmiş, tanımış olan öğrenciler vardı. Ancak mesela eğitsel aktiviteler öğrenci temsilciliğinden geçen sene katılım yapan arkadaş varsa düzeltsin bizi lütfen. Ancak benim bildiğim kadarıyla yoktu. O yüzden dediğin gibi hem bunu düzenleyen hem de buraya doğrudan katkı yaparak, katılım yaparak, makale yazarak ve sunum yaparak bulunmak çok önemli dediğin gibi. Teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Tekrar vurgulamak istiyorum. Educational Activities'i her zaman bir adım öteye taşımak istediğimizi belirtmiştik. TUAC da bunun için gerçekten güzel bir fırsat. Yine ilerleyen günlerde de tanıtımlarımız olacak, e, webinarlarımız olacak. Bunlara da katılımın artmasını istiyorum. Gerekli duyuruları da yapacağız. Bağlantılar kısmına da dilerseniz sosyal medya hesaplarımızı bırakabiliriz.
Tabii ki. Buradan bu imkanları bizlere sağlayan başta Serhan Hoca, Ali Hoca ve I triple E Türkiye'den Tunçer Baykaş hocamız ve Hasan Fatih Uğurda hocamıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben de teşekkür etmek istiyorum.
Ayrıca Öğrenci Aktiviteleri Koordinatörü Murat Hoca'ya da teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Teşekkürler.
Herkese iyi haftalar dileriz. Görüşmek üzere.